Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Evet arkadaşlar, sizler için çok güzel görüntüler getirdik. Hande Erçel ailesiyle birlikte, sevenleriyle, sevdikleriyle birlikte çok güzel, muhteşem tatil görüntüleri paylaşmış oldu. Ve Magnet dergisinden gelen esrarengiz görüntülerini sizlerle paylaşmaktayız. Evet arkadaşlar, Hande Erçel e, oldukça güzel gözüküyor e, ve m, ablası Gamze Erçel e, biricik e, yeğeni Mavi ile beraber muhteşem bir e, görüntü paylaştı ve Magnet dergisinden gelen bu esrarengiz kareleri, e, cıvıl cıvıl görüntüleri sizler için paylaşmaktayız. Umarım sizler de beğeneceksinizdir arkadaşlar. Hoşça kalın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.